Çarpmayı bitirmiştik. İkinci bölüm bölme işlemine gideceğiz. Çarpma ile bölmenin çok bir fark yok. Yine sekiz tane, yedi, pardon yedi tane soru çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, bölme işlemindeyiz. Ben videoları hep evet diye başlarım bu arada. Bölme işlemindeyiz. Çarpmayla çok benzer zaten. Başlayalım. Yukarı yazmışım ben. Demişim ki bölme işleminde normal bölme yapacaksınız. Sadece tam bölünme işlemi varsa işarete dikkat edeceksiniz. Mesela tam bölünme olmayabilir. Şu bölme işlemi değil. on beş bölü yedi. Bu bir bölme işlemi değil. Yani bu buna bölünmez. Rasyonel sayı sorusundan bahsetmiyoruz. Tam bölme yapılan sorular için konuşuyorum. Mesela on beş bölü üç. Normal şartlarda on beş üçe bölünür. Kaç çıkar? beş. Burada kimse, aramızdaki bu izleyen, videoyu izleyen kimse artık bu kaçıncı sınıf öğrencisi veya mezunsa burada işarette hata yapmıyor. Çünkü matematikte zaten biz işarette hatayı pozitifte yapmayız. Hata negatifte yapılır. Ben hep söylerim mesela, negatif olmasa para kazanamayız. Aç kalırız yani. Allah'tan negatiflik var. Bunu söyleyeyim. Niye? Mesela buraya bir eksi koyarsa burası eksi beş olur. Buraya da bir eksi koyarsa burası artı beş olur. Yani çarpmayla aynı aslında. Hem yukarı tarafta hem aşağıda ikisi de eksi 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 artı yapıyor. İster yine eksileri sayabilirsiniz, ister çarp bölebilirsiniz veya çarpmayla bölme aynı şey olunca iki eksi eksinin çarpımı veya bölümü diyebilirsiniz. Yukarıda da bir örnek vermişiz yine. Yine aynı örneği <laughs> vermişiz. Evet, sakin oluyorum şu anda. <laughs> Örneğimiz şu. Eksi on beş, eksi üç. Bir de önüne eksi koymuşuz yani. Yani şöyle yapmışız. Eksi, eksi on beş yazamadım. Yazacağım. Eksi on beş bölü eksi üç demişiz. Şimdi bu cevap beş zaten, o kesin. Yani beşte bir hemfikiriz. Mesela nasıl beş oldu? Yani eksi beş mi artı beş mi oldu? üç tane eksi var. üç tek sayı olduğu için eksi beş yazabilirsiniz. Veya da eksi eksinin çarpımı artı artı eksinin çarpımı eksi diyebilirsiniz. Bölümle çarpma aynı şey, sonuç değişmeyecektir. Tam bölümler için konuşuyoruz. Tekrarlayalım. Geldik buraya. kırk iki zaten yediye bölünüyor. Şimdi bölme işlemi yaparken de bazen böyle sayılar güzel gelmez. Buna bir örnek vereyim mesela. Atıyorum üç yüz altı bölü on yedi. üç yüz altıyı on yediye biz her gün bölmüyoruz. O yüzden bu bölme işlemini böyle normal bölme gibi. Eğer tam bölünüyorsa ki bence bölünüyor diye hatırlıyorum ama tam daha tabii bakayım bölünüyor mu? Ona da bakacağız. üç yüz altı bölü on yedi. Şöyle. bir kere on yedi, on yedi. on üç, altıya aşağı sekiz kere mi? seksen, elli, evet sekiz kere. yüz otuz altı. Yani her gün sabah kalktığımız, akşam yattığımız zaman üç yüz altı on yediye bölmüyoruz. Bölme yaparken de sayılar eğer güzel değilse mutlaka yine hata yapmamak için aynı çarpmada olduğu gibi nasıl alt alta yazıyorsak burada da bu şekilde çözmemiz gerekiyor. kırk yediye bölünüyor. Problemimiz yok. altı yapar. Nasıl altı? Soru cevap zaten artı. Burada kimse hata yapmıyor. Tekrarlıyorum. elli beş bölü beş. Şu işe, işlem de bazen araya konuluyor. Ö S Y M mesela özellikle yeni nesil sorularda, kutucuk sorularında bölmeyi böyle yapar. elli beş bölü beşten. elli beş zaten beşe bölünüyor. Bir problem yok. Bak buralarda farkındayız hata yapmaz. Biz alışın diye çok koyuyoruz, soru koyuyoruz.
Cevap on bir yaptı. Yavaş yavaş işaret girecek devreye. yirmi yedi. Şimdi paydanın bir olması mesela bu klasik bir soru. Burada bir şey yok. Paydanın bir olmasını unutmayın. Normal her sayının payda, her, normalde her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Mesela iki bin yirmi dört T Y T'yi hatırlayın. Hangisi irrasyonel sayı değildir bir soru çıktı. Mesela. İrrasyonel sayıdır değildir. Hatırlayın. Ya basittir ama temel bilgi, tanım bilgisi önemlidir yani. Bunları bilmezseniz olmaz. Mesela her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Ama her rasyonel sayı bir tam sayı değil. yirmi yedi mesela bir tam sayıdır. Aynı zamanda rasyonel. Çünkü paydasında bir vardır. Paydaki birin bir etkisi yoktur. Cevap yirmi yedi çıkar. Hatta biz rasyonel sayılar konusuna geldiğimiz zaman ikinci bölümde payda eşitlerken bunu çok kullanacağız. Paydasında bir var meselesini. yirmi yedi bölü bir yirmi yedinin ta kendisidir. Bir problem yoktur. Tekrarlıyorum. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Sıfır da buna dahil. Bu sıfırın adı çıkmış. Yani sıfır bir rasyonel sayıdır, sıfır bir tam sayıdır, sıfır bir doğal sayıdır, sıfır bir rakamdır mesela. Yani adı çıkmış sadece. Tanımsız değil. Sadece bizde payda sıfır olmuyor. O tanımsızlık, onu konuşacağız. Burada mesela şu bölmeyi yaparken mantıklı olan şu. yüz otuz iki sayısını getirip ne yapacağız? üçe böyle bölmemiz lazım. Yani bulamayız yani kolay değil o işte. İşlem hatası yapmamda en güzel yolu bu işlemi bu şekilde yazmaktır. Böldüğüm zaman dört, dört kere üç, on iki yapar. Çıkardık on iki oldu. Bir daha dört kaldı. on iki oldu. Kalan da yok. Cevap da ne oldu yani? kırk dört gelmiş oldu. Beşinci soruda şimdi yüz eksi yüz beş bölü on beş var. Şu eksiği görmeyelim. Önce yüz beşi on beşe bölelim. Sonra o eksiği koyalım. Eksi bölü artı var. Bir tane eksi var zaten. Ya eksinin sayısından gideceksiniz. Tekrar ya da eksi bölü artıdan gideceksiniz. Fark etmez. Biz burada yüz beş sayısını getirelim. on beşe bölelim. onda zaten yüz beşte yedi kere mi var? altı olsa doksan, evet yedi kere var. yedi kere on beş yüz beş yapar. Direkt bölümlerde yapacak bir şey yok. Orada artık onun klasik pratik yolu yok. yedi çıktı burası. Ama nasıl yedi sorusunun cevabı var. Şimdi burada bir tane eksi var yukarıda. Altta eksi zaten yok. Altta artı var. Ya eksinin artıya bölümü diye konuşabilirsiniz ya da bir tane eksi var diye sonuca eksi yedi yazabilirsiniz. O fark etmez hangisini konuşmak isterseniz. doksan sekiz bölü iki var. Hemen doksan sekiz sayısını ikiye bölelim. Bu tarz durumlarda bazı öğrenciler şu pratikliği sağlayabiliyor. Katılıyoruz biz burada. Mesela doksan sekiz yüze tamamlıyor. yüzü ikiye bölse elli yapar. Bir tane iki yok. kırk dokuz. Oradan gidebilir. Doğru. Yanlış değil. Ama dediğim gibi biz çok böyle, ben biraz matematiğin öyle bir ders olduğunu düşünmüyorum. Yani çok pratikliğe karşıyım. Çok pratiklik bu sefer problem yaratmış oluyor bizde. Kazaya sebebiyet veriyor. Bu da işlem hatasına götürüyor sizi. O yüzden bazen normal klasik yol en güzel yoldur. Onu söylemek lazım. Böldük ikiye, dört kere iki sekiz. bir kaldı burada. on sekiz. dokuz kere iki on sekiz yaptı. Tamam. sıfır oldu. Burada kırk dokuz olmuş oldu. Şimdi burada sonuç kırk dokuz.
İki tane eksi var. Eksi eksi çarpımı ve bölümü aynı şey demiştik. İki tane eksi de çift sayı zaten. O zaman sonuç ne çıkar? Artı kırk dokuz. İlk sayılarda işaret yazmıyoruz. O yüzden mesela artı kırk, mesela şöyle bir şık göremez matematikte. Artı kırk dokuz diye bir şık olmaz. Ama eksi olsaydı eksi kırk dokuz diye bir şık olur. Orada problemimiz yok. Ama artı diye bir şık olmaz. Bilginiz olsun. Direkt kırk dokuz yazarlar. Şimdi geldik başka sorumuz yedinci soru. Bu da yeni nesil olan. Yani şekilli olunca nasıl oluyor? Burada mesela sakın tahtaya alalım. Artık şık mı gör? Soru görünüyor mu mesela? Burada sıkı şık mı görünmüyor? Yani tamam, şık da ayarlarız. En sonunda da tekrar alırsın orayı yani. Yukarıda verilen iki çark aynı anda çevriliyor ve birinci çarkta okun gösterdiği sayı ikinci çarkta okun gösterdiği sayıya bölünüyor. Yani buradaki çarkı çeviriyoruz. Oklar burada sayılar gösteriyor. Hangisini gösteriyor, gösteriyor, bölüyoruz. Tamam. Buna göre bulunacak sonuçların en büyük tam sayı, bulunan sonuçların en büyük tam sayı değeri kaçtır diye bir soru sormuşuz. Burada şöyle bir yorum yapmamız, biraz yorumsal bir durum ortaya çıkmış. Burada sonucun büyük çıkmasını istiyorsak bir kere sonucun bir kere pozitif çıkmasını sağlayalım. Bu önemli bir şey. İlk kural bu olsun. Sonuç pozitif çıksın. Tamam. Burada da mesela şöyle yapalım. Birkaç durum var. Şimdi onu direkt şudur demek çok doğru değil bu soruda. Onu söylemek de. Yani şöyle şu yan şu doğru değil. Burada hocam yüz beşi alalım. Tamam, yani çarkı çevir yüz beş gelsin. Şimdi eksiye bölünürse zaten artı bölü eksiden dolayı eksi çıkar. Onu da yediye bölelim. Tamam, doğru ama işte şöyle bir durum var. Şimdi artının artıya bölümü nasıl ki artı çıkıyorsa burada eksinin eksiye bölümü de pozitif çıkabilir. O yüzden yukarısı eksi aşağı eksi. Yani bunu düşündük, tamam, yüz beş düşünelim. Doğru. Yanlış düşünme değil. Yani yüz beşi yediye bölelim. Sonuç on beş çıkar. Ama bir de eksi bir sayıyı eksi bir sayıya bölelim. Belki daha büyük çıkabilir. Onu görmek lazım. Burada eksi olarak en küçük sayı şu var. doksan altı. Burada da eksi dört var. Şöyle yapalım. Yani eksi doksan altıyı getirelim. Eksi dörde bölelim. doksan altı bölü dört yirmi dört yapıyor. Bir tane eksi var. Sonuçta ne yapar? Artı. İlk artı yazmaya gerek yok. Artı yirmi. Bakın bu on beş çıkmıştı. Diğeri yirmi dört çıktı. Daha büyük çıkmış oldu. O zaman cevap ne gelmiş oldu yani? C şıkkı gelmiş oldu. Olayın mantığını anladınız mı? Burada ezbere çözersek çok doğru olmaz. Bak, bu mesela koy T Y T'ye. Var böyle çok soru var T Y T'de böyle. Çok basit sorular da var. İşlem, işlemi çok zor olmayan, sadece hikayesi olan işte bu tarz konularda bir şey öğreneceğiz. Sonra T Y T nasıl uyarlanabilir sorusu çözeceğiz. Siz sonra bunun pekişme testini çözeceksiniz. Sonra konuya devam edeceksiniz. En sonunda öğrenme kontrol testleriyle bu, bu işi artık öğrenip öğrenmediğimizi kontrol edeceğiz. Sonra checklist yapacağız. Anladın mı? Kitabımızdan çalışma prensibini ben videoda anlatmıştım. Oradan da bakarsınız. Cevap Ceyhan çıkmış. Evet. İkinci adımda bitirmiş olduk. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.